Anne mutfakta yemek yaparken beş yaşındaki küçük Ahmet salonun ortasında yeni aldığı elektrikli treniyle oynuyordur. Bir anda tren durur ve Ahmet'in sesi yükselir. İnecek olan tüm serseriler çabuk defolun aşağı, bu son durak. Binmek isteyen tüm kaçıklar çabuk trene kıçınızı koyun, yola çıkıyoruz. Bu sözleri duyan anne şok halinde mutfağı terk edip salona koşar. Ahmet, bu evde böyle konuşmalar yok. Şimdi odana gidiyorsun. Tam iki saat düşünüyorsun. Çıktığında trenle oynayabilirsin. Ama düzgün konuşmanı istiyorum. Küçük Ahmet surat yaparak odasına gider. İki saat sonra geri döner ve treniyle oynamaya devam eder. Anne mutfaktan dinler. Trenden inen tüm yolcular, lütfen eşyalarınızı almayı unutmayınız. Bugün bizimle yolculuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarız keyifli bir seyahat olmuştur. Yeni binen yolcular, lütfen el bagajlarınızı koltuğunuzun altına yerleştiriniz. Trenimizde sigara içmek yasaktır. Hepinize huzurlu bir yolculuk dileriz. Anne bunu duyunca gülümser, ta ki Ahmet cümlesini bitirene kadar. Ve iki saatlik gecikme için sinir olanlar, lütfen mutfaktaki cadıyla görüşün.